Organik kimyaya fonksiyonel gruplarla devam ediyoruz. Bundan önce hidrokarbonların alifatik hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlar kısmına e, bakmıştık, incelemiştik detaylı olarak. Şimdi fonksiyonel gruplar nedir, ne işe yararlar, e, hangi gruplar fonksiyonel gruplar olarak adlandırılır, bunları inceleyeceğiz. Organik bileşiklerin E, tamamı karbon ve hidrojen atomlarından oluşur demiştik. Bu atomların dışında farklı atom veya grupların bağlanması durumundaysa farklı farklı organik bileşikler meydana gelir. Organik bileşiklerde karbon atomları birbirleriyle bağlanarak karbon zincirlerini oluşturuyordu. Karbon zincirinde sadece hidrojen atomu varsa oluşan bu bileşiklere hidrokarbonlar denir. Yani karbonlar dört bağlarını tamamlamak için hidrojenleri kullanmış iseler şu şekilde, buna biz hidrokarbon diyoruz. Karbon ve hidrojenden oluşan yapı. Ama ee, bir e, hidrojeni çıkarttığımızı varsayarsak eğer buradan, bu hidrojenin çıkmasıyla oluşan şu kalan kısma radikal diyoruz. Yani aslında biz mesela alkanlardan hidrojeni çıkarttığımız zaman alkiller oluşturmuştuk. Alkenlerden çıkarttığımız zaman hidrojeni alkeniller oluşturmuştuk. Alkillerde alkinlerden çıkarttığımızda da e, alkiniller oluşturmuştuk. Bunlar aslında birer radikaldir. Bir hidrokarbon olan e, alkenlerden e, al, pardon bir hidrokarbon olan alkon, e, alkan molekülünden oluşan radikal gruplara alkil denir dedik ve R ile biz radikalleri gösteriyoruz. Mesela bir alkil olan C H üçü biz R ile gösterebiliriz. Aynı zamanda C iki H beş mesela R ile gösterilebilir. Fonksiyonel gruplarsa bir organik molekülde kimyasal reaksiyonların gerçekleştiği kısımdır. Bunu tanım olarak yazayım. Fonksiyonel gruplar bir organik molekülde kimyasal reaksiyonların gerçekleştiği kısımlardır.
Alkenler için hatırlıyorsanız çift bağın bulunduğu kısma fonksiyonel grup demiştik. Alkinler içinse üçlü bağların bulunduğu kısma fonksiyonel gruplar demiştik. Peki bunlar dışındaki fonksiyonel gruplar nelerdir? Mesela O H bir hidroksi fonksiyonel grubudur. R O bir alkoksi fonksiyonel grubudur. Şöyle yaptığımız zaman karbona bir oksijen bağladığımız zaman bu bir karbonildir, fonksiyonel gruptur. Karbona hem O H grubu bağlayıp hem de oksijen bağlarsam karboksil fonksiyonel grubu olur. N H iki amino fonksiyonel grubudur. N O iki nitro fonksiyonel grubudur. X dediğimiz şey halojenlerdi. Bu halo fonksiyonel grubu olmuş oluyor. C altı H beş ise fenil fonksiyonel grubudur. Şimdi bunları bileceğiz. Niye bileceğiz? Bunların hepsinin, e, özellikleri olacak. Onları detaylı olarak inceleyeceğiz. Hangi fonksiyonel grubun hangisi olduğunu da bilmemiz gerekiyor, şart. Şöyle ben bunların önemli olduğunu belirtmek için kareler içine alıyorum. Siz de bunları mutlaka öğreneceksiniz. Yani ben bir organik moleküle bunları bağladığım zaman o organik moleküldeki tepkimeler bu fonksiyonel gruplarda gerçekleşecek demek oluyor. Ee, mesela bir alkil gruplarına fonksiyonel grupların bağlanması sonucu hangi organik bileşikler oluşur bunu inceleyelim şimdi. Diyorum ki ilk olarak alkile, yani R ile gösterebiliyordum, bir hidroksi bağlayayım diyorum. Hidroksi grubum O H grubumdu. Bunu bağlarsam eğer bir alkol oluştururum. Yani R O H dediğim şey bir alkoldür. Örnek olarak C H üç, C H iki O H ya da C H üç, C H, C H üç, O H ya da C H üç, C H, C H, C H üç, O H, O H örnek verilebilir. Bunların hepsi birer alkoldür. İkinci olarak alkile alkoksi bağlayayım. Yani alkoksi dediğim şey R O şeklindeki fonksiyonel gruptu. Bunu bağladığım zaman eter bileşiği oluşur. Yani R O R bir eteri veriyor bana. Örnek verelim. C H üç O C iki H beş. Gördüğünüz gibi R O R'dir. Bu bir metil grubudur. Bu bir etil grubudur. İkisi de e, radikaldir. Biri alkildir, biri alkenildir. Araya da oksijeni aldıkları zaman bir eter molekülüne dönüşürler. Başka bir örnek C iki H beş O C üç H yedi. Başka bir örnek C H üç. Bunu halka, e, halkalı moleküllerde de görebiliriz. Halkalı molekül olan benzen e, molekülünden bir hidrojeni çıkartmışım, bir radikal elde etmişim. Bunu da oksijene ve e, C H üçe bağlamışım. Dolayısıyla bir eter oluşturmuş oldum. Üçüncü olarak bir alkil grubuna bir halojen bağlıyorum. O zaman ne diyorduk? Alkil halojenür. Alkil halojenür oluşturmuş olduk. Örnek C iki H beş C L ya da C H üç, C H, C H üç, C L. C L'ye yani klor yerine e, brom, iyot, flor da bağlayabilirim. Mesela C H üç, C, C H üç, brom, brom. Gördüğünüz gibi bir alkil halojenür oluşturmuş olduk. Dördüncü olarak Bir alkil yani radikal grubuna karbonil grubu bağlarsam eğer, yani şuydu karbonil grubumuz. Bunu bağlarsam bir aldehit bileşiği oluşturmuş olurum. Aldehitlerin en küçük üyesi formaldehittir. En küçük aldehit formaldehittir. Ve e, bu bileşikte alkil grubu bulunmaz. Nasıl yani? Hemen bakalım. Aldehitin formülü H C H O'dur. Ee, gördüğünüz gibi bu karbonil karboksil grubu, e, pardon karbonil grubu alkile değil de hidrojenlere bağlanmıştır ve formaldehit bileşiğini oluşturmuştur ve burada radikal grup bulunmaz. Ee, radikal grup bulunduran bir örneğe bakalım. C H üç, C H iki, C, H. Gördüğünüz gibi burası C iki H beştir ve e, bir radikaldir. Yani bir aldehit oluşmuştur diyebiliriz. Karbonil grubunun karbon atomuna iki alkil grubunun bağlanmasıyla keton oluşur. Yani R, C, O, R. Bu bir ketondur. Hemen örnekliyorum. C H üç, C, C H üç, çift bağ O. Bu bir ketondur. Başka? C H üç, C H iki, C, C H üç, çift bağ O. Şimdi C iki H beşi bu şekilde açtı diye gidip de şuna e, alkil grubudur ya da radikal grubudur demiyoruz arkadaşlar. Burası bir bütündür ve C iki H beş yani etil grubudur. Tabii ki bir radikaldir ama ayrı ayrı incelemiyoruz orayı. Şimdi beşinci durumda alkil grubuna karboksil grubunun bağlanması sonucu, yani radikal C, O H, çift bağ O. Bunun bağlanması sonucu karboksilik asit oluşur.
Hemen örnek C H üç C O O H. Gördüğünüz gibi C O O H. Bunu şu şekilde de gösterebiliyorum yani. Ee, başka bir örnek. H O O C, C H iki, C H iki, C çift bağ O, O H. Şimdi gördüğünüz gibi burada hem burası hem burası var. Sayılır mı hocam? Sayılır. Karboksilik asitlerin en küçük üyesi olan formik asitte radikal grup bulunmaz. Tıpkı aldehitte olduğu gibi. Formik asidin formülü H C O H çift bağ O. Gördüğünüz gibi hidrojenle bağlanmıştır. Radikal grup bulundurmaz. Karboksilik asitlerin de en küçük üyesidir. Altıncı durumda bir radikal gruba nitro grubu bağlarsam eğer R N O iki, bu bir nitroalkan oluşturur. Bunları tanıması, görmesi çok kolay zaten. C üç H yedi N O iki, C iki H beş N O iki gibi. Yedinci durumda radikallere amino grubunu bağla-, e, bağlarsak eğer R N H iki, burada da bir amin bileşiği oluşturmuş oluruz. Bunları da görmesi, tanıması çok kolay. Şu şekilde örneklerimizi verebiliriz. C üç H yedi, N H iki, C H üç, N H iki, C iki H beş gibi. Ee, bu arada eğer hızlı ilerlediğimi düşünen oluyorsa lütfen yorumlarda belirtin. Ee, geri dönütleriniz benim için çok çok önemli. Aynı şekilde, e, bir es verip şunu söylemek istiyorum. Benim bu platformda desteklerinizi görebileceğim ya da videoların beğenip beğenilmediğini görebileceğim tek kısım beğenileriniz veya abone sayısı ya da görüntüleme sayısı. Ama görüntüleme sayısı tek başına bir şey ifade etmiyor benim için. O yüzden lütfen sizden ricam, bu kadar emek veriyoruz. Karşılıklı bir emek, e, söz konusu. Siz izleyerek vakit harcıyorsunuz. Ben bu videoları çekerek, yükleyerek vakit harcıyorum. Sizin için içerik düşünerek vakit harcıyorum.
Bunun karşılığını da insan doğal olarak görmek istiyor. Biz öğretmenlerin en büyük tatmin noktası öğrenciden gelen geri dönütlerdir arkadaşlar. Sizin konuyu iyi anlamanız, öğrenmenizdir. Ee, siz bunu bir şekilde bana göstermezseniz eğer bu online platformlarda ben bunu göremiyorum doğal olarak. Sizden ricam beğenin, yorum atın, bir etkileşime geçelim. Ee, eğer yapıcı eleştirileriniz varsa bunları da benimle paylaşın. Sizden ricam bu. Evet, devam ediyorum. En son e, amino bağladık. Sırada alkil grubuna yani radikal grubuna fenil bağlamak var. Fenil neydi? C altı H beşti. Eğer bunu bağlarsak bir aromatik bileşik oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Aromatik bileşikler bildiğiniz gibi benzen türevleriydi. Nasıl yani? Şu benzen C altı H altı. Ben bundan bir hidrojen çıkarttığım zaman şöyle gösterebiliyorduk bunu hatırlarsanız. Bir hidrojen çıkarmışım, fenil oluşturmuşum. Formülüm artık C altı H beş. Şöyle de çıkarttığımızı belli eden tiremizi koyuyoruz. Ve ben e, örnek olarak şunu yazabilirim mesela. Benzenden hidrojen çıkarmışım, yerine metil grubunu bağlamışım. Bu artık C altı H beş C H üçtür. Veyahut da oraya giderim, etil takarım. Bu da artık C altı H beş C iki H beştir. Bunlar birer aromatik hidrokarbon olur. Yani ben size C altı H beş dediğim zaman aslında şunu kastetmiyorum. Hani C H üç, C iki, e, H bilmem ne falan, bunu kastetmiyorum arkadaşlar. Kastettiğim şey bu e, halkalı yapı, benzen türevi. E, benim anlatacaklarım bu video için bu kadar. Sıradaki videoda e, organik bileşiklerde izomeriyi inceleyeceğiz.
Ee, bayağı ilerledik. Bitirmeye de çok çok az kaldı diyebilirim. Daha sonrasında alkollerin, işte bu incelediğimiz, gördüğümüz işte eterler, e, karboksilik asitler gibi grupların e, özelliklerine bakacağız, tepkimelerini inceleyeceğiz. Ve bol bol soru çözeceğiz. Organik kimyayı halledebilmenin en önemli kısmı soru çözmek arkadaşlar. Soru çözmeden de e, bu konu oturmayacak. Çünkü havada kalıyor. Birazcık şimdiye kadar bunu görmediğiniz için önceki konularda az buçuk işte ortaokuldan, liseden e, hayal edebiliyordunuz ama organik kimya ilk defa karşılaştığınız bir konu olduğu için bunu böyle soru çözmeden yapamayacağız. O yüzden şimdiye kadar da bayağı bir kısım ilerledik. Lütfen bol bol soru çözün. Soru çözüm videoları yapacağım zaten. Ee, onun için birazcık konuların bitmesini istiyorum. Ee, karışık çözebilmek adına, nerede ne yapacağınızı görebilmek adına. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol çalışın arkadaşlar.